Eşlerin her ikisinde kurban kesip kesmemesi aslında sahip oldukları e, mal miktarı ile ilgilidir. Yani nasıl zekatta insanların zekat vermesi için nisap miktarı bir mala sahip olması gerekir. Kurban konusunda da e, kurban bir kimseye vacip olabilmesi için öncelikle o kimsenin nisap miktarı mala sahip olması aranır. Bu da seksen gram altın olarak belirlenmiştir. Yani seksen gram altını olan veya bu miktara denk bir malı olan kimse dinen zengin sayılacağından dolayı ister e, asgari ücret alsın, ister bu kimsenin evi olsun olmasın, arabası olsun olmasın buna bakılmaz. Yani bir kenarda e, seksen gram altını veya buna denk bir malı varsa eşlerin ikisi çalışıp çalışmaması da belki burada önemli değildir. Yani e, şeriat, dinimiz bir kimsenin şer'i açıdan zengin olup olmamasına bakar. O kimsenin işinin olup olmamasına, arabasına, evine bakmaz. Bu yönüyle seksen gram altın veya buna denk bir malı olan bir kimsenin kurban kesmesi vacip olur.